Yani insanın bazen kanı donuyor. Akıl alır gibi değil.
Tire'de Şehitler Tepesi ismi verilen bölgedeki beton tabela kimliği belirsiz kişiler tarafından kırılarak tahrip edilmişti.
Evet arkadaşlar, şu anda Cambazlı yolu Şehitler Tepesi'ndeyiz. Türbe yapı 2016 yılında verildi.
Başkan Okuroğlu'nun talimatıyla harekete geçen Tire Belediyesi ekipleri tabelayı tamir ederek bölgeyi temizledi.
Aziz şehitlerimiz
Dün basında yer alan haber herkesi derinden üzmüştü. Hem çevreye hem de şehitlerimizin aziz hatırasına saygısızlığın gözler önüne serildiği görüntülerde Şehitler Tepesi'ndeki beton tabelanın kırıldığı görülüyordu.
Beton içine de hatta kırılmasın diye demir yerleştirmişler. Ama maalesef bazı kimliği belirsiz kişiler bu betonu da yerinden koparıp bu tabelayı bu şekilde tahrip etmiş. Yani insanın bazen kanı donuyor. Akıl alır gibi değil. Yani bölgedeki çevre kirliliği de cabası.
Olay üzerine derhal harekete geçen Tire Belediyesi Fen İşleri ve Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri kırılan tabelayı tamir ederek çevre temizliği yaptılar.
Yani bu utanç tablosu.
Konuyla ilgili sosyal medya hesabından paylaşım yapan Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu olaya tepki gösterdi ve DEĞERLERİMİZE SAHİP ÇIKALIM dedi.